Konfeksiyon, otomasyon makineleri ve makine fuarı dediğiniz zaman ben davetiye alınca dedim ki Allah razı olsun. Biz de otomasyona geçmişsek Türkiye'deki işçilik fiyatlarının üçte birine inerek sanayide bu sektörde olduğumuz liderliği devam ettirme şansımız olacak. Hem olduğumuz konumu müdafaa edeceğiz, koruyacağız hem de Avrupa'daki pazarımızı inşallah otomasyonun devreye girmesiyle devam ettirmiş olacağız.
Yerli makineciler olarak biz elimizden geldiğince çok gayret içerisindeyiz. Güzel şeyler yapmak için uğraşıyoruz. Son dönemde artık Ar-Ge yeri bile bulamaz bir durumdayız maalesef. Ama Türkiye'de bizim bu işten vazgeçmememiz lazım, pes etmememiz lazım. Hep beraber sizlerin de desteğiyle bunu devam ettirmek istiyoruz. Çok güzel standlar kurduk, çok güzel makineler ürettik ve burada sergiliyoruz. Ben geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Türkiye tekstil ve hazır giyim sektörü 50 milyar doları aşan üretim gücüyle birlikte dünyanın en büyük dördüncü üretim kapasitesine sahip olan bir sektördür. Bizler 1 milyon kişiyi aşan istihdamımızla ve 30 milyar doları geçen ihracat kapasitemizle Türkiye'nin kalkınmasında çok önemli rol oynamış bir sektörüz. Bu sektör sahipsiz kalmamalı. Bu sektör belli bir planlama dahilinde, belli bir devlet politikasında içeren bir plan dahilinde yeni bir yüzyıla doğru yeni bir formatla gelişmek, devam etmek durumundadır.
Tekstilde bizim bir kabuk değiştirmemiz lazım. Biraz daha moda markaya önem vermemiz gerekiyor. Tekstil 33 milyardan 18 milyar dolar hazır giyim, 12, 13, 14 milyar dolar da diğer tekstiller. Biz burada biraz daha dünyanın ihtiyacı olan teknik tekstile, moda markaya önem vererek biraz daha tekstilde kabuk değiştirmemizin zamanının geldiğini, bunun için de gerekli altyapımız olduğunu söylüyorum. Çünkü dünyada karbon elyaf üretimi yapabilen 6 ülkeden biriyiz ve tekstilde hakikaten çok büyük bir gücümüz var. Bizlerin bunları da değerlendirerek yeni bir yapılanmaya acilen neler yapabileceğimizi masaya koyup bir planlama, önlem almamız gerekiyor.
İstanbul Ticaret Odası olarak bu tür organizasyonların sektörümüzde olan katkısını yakından takip ediyor ve sonuna kadar destekliyoruz. Garment Tech İstanbul Fuarı'nı da bu alanda çok kıymetli görüyoruz. Fuar her şeyden önce gerek ziyaretçi profili ve gerekse yaratacağı iş hacmi ile hazır giyim ve konfeksiyon sektöründe önemli bir ivme kazandıracak. Bu fuarın ülkemizin lider konumunu daha da pekiştireceğine ve uluslararası ölçekte güçlü bir platform oluşturacağına inancımız tamdır.
Bu fuar gerçekten bu yıl düzenlenen en derli toplu, en güzel fuar. Mutlaka tekstil sanayisi arkadaşlarımızın gelip bu fuarları görmesi, ilerisi için yapacakları yatırımlarda kendileri için faydalı olacağını düşünüyorum.
Fuarla alakalı düşüncelerimiz son derece olumlu. Çünkü Garment Tech hakikaten önemsenmesi gereken, uluslararası anlamda da hakikaten bilinirliği olan ve kabul gören fuarlardan bir tanesi. Bu anlamda bu fuarın hem Türkiye'de olması hem Türk üreticileri tarafından organize ediliyor olması bizi son derece mutlu ediyor.
Çok önemli bir iş. Çalışan insan sayısıyla, var olan efendim iş yeri sayısıyla hiçbir zaman vazgeçilmeyecek işlerin başında geliyor. Şu an dönemsel olarak bir takım sıkıntılar olsa da muhakkak bunları aşabilecek bir noktada. Fuarlarda özellikle ihtisasa dönük doğru hazırlanmış fuarlarda bu zorlu zamanlarda önünü açan, moral veren ve yeni müşteriler edinmekte imkan sağlayan uygulamalar. Bu fuardan da böyle olumlu sonuçlar çıkacağını düşünüyorum.
Garment Tech konfeksiyon ve nakış makineleri ve aksesuarları fuarı olarak 249 firma ve firma temsilciliğiyle katılan yaklaşık 60'a yakın ülkeden de bir temsilcilik bazında daha ziyade katılımcılarımız var. Malumunuz biz aynı zamanda ITM Uluslararası Tekstil Makineleri Fuarı'nı da 2 yılda bir TÜYAP Teknik Fuarcılık ortaklığıyla organize ediyoruz. Fark olarak şu, ITM'de pamuktan kumaşa kadar olan, yani kumaşın artık son bitimine kadar olan teknolojiler ITM'de görücüye çıkıyor. Buradaki Garment'taki fuarda ise kumaş artık geldi masamıza, kumaş pastalatma makinelerinden, otomatik serim makinelerinden daha sonra dikişe gidiyor. Dikişten paketlenip konfeksiyon haline geliyor. O aradaki bütün teknolojik makineler buradaki Garment Tech fuarında.
Türkiye'nin makineleşmesindeki otomasyonu konfeksiyoncular için hem de ülke için çok önemli. Ben böyle bir fuarın Türkiye'de yapılmasına çok teşekkür etmek istiyorum.
Ya fuarın ilk günü tabii bir değerlendirme yapmak için henüz çok erken ama içinde bulunduğumuz dünya ve ülke koşullarında böyle bir fuarın düzenlenmesi bile aslında değerli. Katılımcıların olması, ziyaretçilerin inşallah artacak bir şekilde olacağını umuyoruz. İnşallah iyimseriz, iyi olacağını düşünüyoruz. Belki işlerimize bir ivme kazandırabilir.
Çok güzel aslında, ilgi var. Bu koşullarda çok fazla ilgi olmaz diye korkuyorduk ama gerçekten memnunuz.
We are biggest manufacturer servo motor and down filling and pocket wetting in the world. So we take part in many times. And this also I bring lots of Chinese biggest manufacturer or the best quality machine for Turkey customer. From sewing machine, down filling, and pocket wetting, pocket setter, and servo motor.
I coming here special to Istanbul for looking which new in sewing machine and which new technology for government and textile. This is first day, it's okay, exhibition good, have so many innovation. Actually, this exhibition can profit enjoy time and work to mix.